Tamam.
Mı? Yıkıyor mu?
Burayı yıkacak. Evet, burayı yıkacak.
Arabaya kapıyı nasıl açacak? Kapı.
Yıkılmıyor. Yıkılacak bura.
Kim yıkıyor? Gelsin yıksın. Gel yık bakalım gel. Gel hadi gel.
Ben gidiyorum.
Hadi sıkıyorsa yık bakayım hadi gel.
Ben gittim.
Gel hadi gel. Gel.
Ben gittim.
Hı? Gelsene. Gelsene hadi. Lan yıkıyor mu? Keyvan.
Evet.
Ne oluyor?
Yıkılacak.
Aa ya yok, şeyle kavga ediyor.
Oh, oy. <laughs>
Aa. Kavga ediyor. La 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 harika. Çok çabuk öldürdü ya. Çok çabuk kalk. Zaten ben Godzilla oynamıştım bahsimi.
Furkan. Koş. Vallahi vuracak seni.
Allah!
Anlamıyorsun.
Kevin bana döndü.
Selam. <laughs> Arabada yıkılacakmış. <laughs> Bakıyor bak. <laughs> Aa, döndü bize de.
Bir dakika, burayı görüyor mu?
Aa, bize. <laughs>
Aa! <laughs> Oha! Can gidiyor.
Ayağın altında dolaşabilir miyim?
Ben dolaşacağım. <laughs> Elveda tatlı şey.
Elveda.
Elveda tatlı şey. Elveda. Çok eğlenceli. Uhu. Ananı. Oha.
Ne? Ne oldu? Ah, ah döndü. Döndü. Ay kuyruğu da, ay Allah kuyruğuna falan da. Ne oldu?
Nima'yı öldürüyor. Aa, yıktı.
Ulan burayı.
Oha. Bu ne? Ha.
Nimi'ye bakıyor.
Elveda.
Ee,
Tatlı şey. Selamünaleyküm.
dönmedi mi?
Yo, dönmedi. Bu dışarı çıktığı zaman dönmüyor sanırım.
Nima korkudan sıçtı sanırım. <laughs> Nima gel.
Kendimi kapatmışım korkudan. Gel buraya.
<laughs> Korkudan sesini kapatmış. Gel.
Aa burada benzin, benzin silahlar var. Gelin alın.
Aa, içeri açılıyor muydu?
Aa buradan A V M çıktı.
Bu ne ya? Oha.
Devam benzin götürdüm acaba. Bunları alın. sekiz x ile dört x bıraktım. Onları alın.
Ya bana şey atsana. Enerji, enerji. Enerji, enerji. Azıcık da sinerji.
Aa, yine de buraya şey düşüyor.
Gel al, gel al.
Godzilla geliyor.
Al al al.
Lan Godzilla.
Lan!
Kion.
Godzilla geliyor.
Kion, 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 Kion. Canım yok.
Al böyle değil.
Oy
<laughs>
Kim?
canım gitti.
Godzilla ne yapıyor ki
<laughs>
Gitti.
abi?
Kafanı sikeyim bu silah.
Abi.
Ya Güsen abi siz o. Vuruyor işte. Allah.
Sen de oldu. Hiç ben böyle olduğumda ne?
Gel gel. Gel.
Arkadaş şaka.
Bilmedim arasında şey var.